Çalışmalarımız burada bitmedi. Biz e, bundan sonraki süreçte Türkiye'yi uluslararası festivallere temsil edecek yeni bir film projesine başlıyoruz. Projenin adı bin dokuz yüz on altı.
Ben emin oldum bu kadar.
bin dokuz yüz on altı Birinci Dünya Savaşı yıllarında bu yörede yaşanmış acı ve ızdırapları anlatan bir film olacak.
Yerlere geçti.
Bu film dedelerimizin, ninelerimizin bizlere
Kadın ne yapacak? Kalsın mı? Tamam o zaman.
gözyaşlarıyla anlattıkları bu gerçekleri anlatan bir film olacak. Ee, önce bu yaşanmış hikayelere ulaşıp onları derleyip sonra senaryo haline getirmeyi, gelecek yaz döneminde o filmi çekmeyi planlıyoruz. Bu filmler çekilmemiş. Ya tarihimizde o dönemlerde yaşanmış o kadar çok olaylar var ki, acılar var ki ya bunların bir film haline getirilmesi gerekiyor bence. Bir değil belki on, belki yüz film yapılacak kadar konu var burada. Bunlar biz bir yerden başlayalım istiyoruz. Tabii bu film böyle, e, daha üst imkanlarla, daha iyi tekniklerle, daha, e, tecrübeli oyuncularla çekeceğimiz bir film olacak. Bu süreçte Kültür Bakanlığı'ndan, e, maddi destek almayı planlıyoruz öncelikle. Daha sonra Giresun Valiliğinden, Giresun Belediyesi'nden, Giresun Üniversitesi'nden yardımlar almak istiyoruz. Bu yardımlar maddi olacak, bazılarında bilgi olacak, tecrübelerden yararlanacağız, deneyimlerden yararlanacağız. Ama bu bin dokuz yüz on altı filmini mutlaka yapacağız.
Şalgam şalgam
Bir gün yine böyle bir gecede, ben yine Giresun'da olacak olsun istiyorum.
Yani Perşembe günü provaları varmış. On gönderdi.
Çünkü biz Giresun'da başladık, Giresun'da devam edeceğiz. Bir gala yine yapacağız ama o filmde bin dokuz yüz on altıyı izleyeceğiz.
Bunun anlatmak tiyatrosunu kurmasını sağlayan benim dedem.
Ve bu bin dokuz yüz on altı yine bu yörenin ilk filmi olacak.
Dedemin kardeşi. Onun tiyatrosu oyun oynuyor gibi gösterip de bakanlıktan para almasını sağlıyor.
Biz şimdiye kadar hep ilkleri yaptık. Yine bin dokuz yüz on altı ile bir ilki yapmış olacağız. Gerçeklerin gelecek nesillere bir şekilde aktarılması lazım. Bence film en geçerli yöntem şu an için.
Herkes, herkes usta. Bugünkü izlediğimiz film.